Bir araya gelmekten maksat muhabbet, muhabbeti arttırmak, birbirimizi tanımak. Bu önümüzdeki fiziki engelleri kaldırıp gerçekten gönül gönüle, yüz yüze bir araya gelmek. O hemşehriliği, aynı duyguyu paylaşmayı, güzel bir şey varsa beraber gülmeyi, acı bir şey varsa beraber incinmeyi, beraber ağlamayı, aynı ortamı paylaşmadan maksat. Zaten dostlar buluşması diyorlar. Allah razı olsun, bu vesileyle bir araya geldik. Belediye başkanını tebrik ediyorum. Zaten kendisi bizim büyüğümüz. Allah razı olsun. Ama babası Müslüm abiyle de biz tabi beraber siyaset yaptık. Fazilet Partisi'ni beraber kurduk. Ben il başkanı iken. Yani Müslüm abiyle bizim ta Milli Selamet'ten itibaren bu davamızın delisi olan bir büyüğümüz. O gün bugündür de kendisini takip ediyoruz. İstanbul'umuzda ne zaman bir işimiz olsa, hangi hemşerimizin nasıl başı sıkışsa birinci durağımız, kapısını vuracağımız abimiz Abdurrahman Dursun Başkanım. Az önce Mehmet abi de söyledi, deprem olduğunda da gelenek değişmedi. Adıyaman tabii 6 Şubat'ta çok ciddi hasarat gördü. Hepimizin yakınları var, arkadaşları var, dostları var. Bir sabah beraber camiye gittiğimiz, beraber kahveye gittiğimiz, beraber düğüne gittiğimiz, beraber bir araya geldiğimiz iş arkadaşımız, dostumuz, komşumuz ansızın çok büyük enkazların altında kaldı.
Güzelliklerin savaşlara ram olduğu güneşin...
Evet. Sayın Başkanım, Sayın Vekilim. Evet, şöyle bakarsak bir poz alalım. Evet.